Yaralanma olmuştu. Yapılan bütün müdahalelere rağmen, bütün girişimlere rağmen, bütün cerrahi ekibin ve hekimlerimizin müdahalelerine rağmen, Sayın Rektörümün ve Sayın Medikal Direktörümüzün organizasyonuyla ne yazık ki bir görev şehidi verdik ve Sayın Savcımızı kaybettik. Milletimizin başı sağ olsun. Bu konu hakkında e, verebileceğimiz bilgiler şu an itibariyle bundan ibaret. Sayın Rektörüm, bir şey söyleyecek misiniz?
Efendim başından mı yaralıydı?
Geldiğinde evet ateşli silah yaralanması hem baş hem göğüste. Geldiğinde ateşli silah yaralanması baş ve göğüs bölgesinden mevcuttu. Tamamen solunumu ve kalbi durmuş durumdaydı. Tüm müdahaleleri, bütün ekibimiz her şeyiyle tam anlamıyla tam bir müdahale yaptı ve hemen hastayı ameliyata aldık. Ama ameliyathanede her türlü müdahaleye rağmen maalesef şehit verdik.
Geldiğinde durumu?
Geldiğinde hayatını kaybetmiş.
Ameliyat ne kadar sürede
Geldiğinde hayatını kaybetmişti. Solunumu, kalbi tamamen durmuştu. Hiçbir hayati fonksiyonu yoktu.
Geri döndürmek için yapılan çalışmalarda ne yazık ki muvaffak olamadık ve şehit verdik.
yirmi bir e, saat sekiz buçuk sıralarında, tam sekiz elli sıralarında geldi.
elli beşten
yirmi bir elli beşte kaybettik. Ama geldiğinde zaten kaybetmiştik. Bir saat boyunca müdahale ettik. Cerrahi müdahalemizi yaptık. Hem beyin, hem göğüs toraks bölgesi, hem pil taktık. Tüm müdahalelere rağmen kurtulmadı. Zaten biz tüm ekibimiz burada hazır bekliyorduk. Menfur olaydan ötürü hepimiz hazırdık burada. Savcımızı hemen aldık. Maalesef tüm çabalara rağmen kaybettik. Başımız sağ olsun.
başı sağ olsun.
Başımız sağ olsun.
Efendim, yakını mısınız? Hayır, ben Florence Hastaneler Genel Direktörüyüm. Efendim, ailesine haber verildi.
Ben İstanbul Sağlık Müdürü Doktor Selami Albayrak.
Sağlık Müdürümüz, A B D Bilim Üniversitesi Rektörü Çavlar Hanım.
Ben İstanbul Bilim Üniversitesi Rektörüyüm. Profesör Doktor Çağlan Çiftçi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Başımız sağ olsun.
Çocuklar, yapacak bir şey yok artık bu gece. Yarın bazı açıklamaları herhalde yapacak.
Cenazeyle ilgili bir bilgi var mı?
Yarın mı alınacak hiç bilmiyoruz. Biz sadece sağlık bilgisi veriyoruz.
T R T.